Selam arkadaşlar. Lip gloss deneme serisine devam ediyoruz. Şimdi evde birileri var. O yüzden biraz sessiz konuşacağım ama mikrofonu taktım. Umarım duyuyorsunuzdur net bir şekilde. Evet. 004 Maybelline Lifter Gloss Silky rengi. Bu rengi favorilerde nude renk önerilerinde tavsiye etmiştim zaten, hatırlıyorsunuz. Şimdi deneyelim. Bu nude bir pembe. Nude pembe. Gayet güzel bir renk. Bu glosslarla ilgili şunu söyleyebilirim. Tekrardan buna döndük. Daha önce de başka rengini yapmıştım. Yapacağım da devam edeceğim de. Bunlar içe göçüyor arkadaşlar. Hani mesela dudağınız çok kuruysa o kusurları çok fazla gösteriyor bu ruj. Onları pürüzsüzleştirmiyor. Biraz içe göçüyor şey gibi. Fenty'nin gloss'u gibi. Hakikaten aslında o açıdan baktığımızda Fenty Gloss'a da benziyor bu. Haberiniz olsun arkadaşlar. Evet, Avon Lip Oil ile devam ediyoruz. Avon Lip Oil. Herkesin çok sevdiği. İlk defa dudağımda göstereceğim. Gördüğünüz gibi çok hafif, çok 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 hafif bir pembe renk veriyor. Ben bununla çok memnunum. Gün içerisinde çok rahat edersiniz. Yapışma falan yok. Nemlendirmesi üst seviyede. Kesinlikle tavsiye arkadaşlar. Bu bayağı iyi. Hani benim çok sevdiğim, tercih ettiğim glosslardan bir tanesi. Gloss değil, dudak yağı. <laughs> Kolyemde mikrofon takılı. Ondan bir çekim kuvvetine maruz kalıyor gibi görünüyor. Usaş Shine Lip Gloss arkadaşlar. Bunun rengini aldanıp aldım. Güzel bir rengi var bence. Bu Black Honey'in gloss versiyonu gibi. Çilek Sokak'tan aldığım glosslardan. Bu. Varsa alabilirsiniz. Ben çok seviyorum bunu. Çok sık kullanıyorum. Zaten makyaj çantası son zamanlarda kullandığım favori bir makyaj çantası vardı. Orada. O da çok izlendi. Orada bu da var. Bu da bu şekilde. Şöyle pozunu vereyim.
Nemli tutuyor, kurutmuyor, rahat edersiniz. Biraz yapışma sorunu olabilir. Bu markada yapışma sorunu oluyor. Onu söylemeyi unuttum geçen videoda. Burada söylüyorum. Benim yaptığım bir yeşil lip gloss var. Bence ilgi çekici değil mi? Sonuçta çok görmemişsinizdir yeşil lip gloss nasıl olur diye. Bu benim yaptığım bir lip gloss. Onu söyleyebilirim. Bakalım rengi nasıl? Bu iki renk de aslında. Şurası sarıydı, şurası yeşildi. Sonra karıştı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeşil, kırmızı, pembe tonlarını nötralize eder. Yani bu nude bir ruj oldu gördüğünüz gibi. <laughs> Gayet güzel yani. Dudak kalemiyle falan mükemmel oluyor. Ben çok seviyorum bunu. Grapefruit kokuyor benim yaptığım şey. Tavsiye ediyorum. Nude ruj oluyor. Yeşil gloss. Nude renk ruj. Çünkü dudaktaki pembeliği nötralize ediyor yeşil. Biliyorsunuz ki kırmızılar için de kullanılır. İşte bunda böyle bir özelliği var. Ben buna gloss diyorum ya. Bence bu gloss. O yüzden bunu da deneyeceğim. Bunun kokusunu en başta aldığımdan beri hiç sevmedim. Ama gördüğünüz gibi rengi tam benim favori pembelerimden. O kadar doğal, o kadar güzel bir pembe ki arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz da. Nemlendirmiyor bence. Hele bu balm değil yani. Bence balm değil bu. Gloss yani ruj gloss. İçinde fındık yağı mı ne var? Böyle fındıksı bir nutty. Fındıksı bir kokusu var. Ama hani iyi bir koku değil. Evet, bu da böyle. Bunun rengini söyleyeyim merak edenler için. Pinch Me. Pinch Me. Elime ne olmuş ya? Kahve olmuş. Neyse. Çok güzel bir renk. Çok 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 güzel bir renk. Ama kokusu ve tadı. Şimdi Beaulis'i deneyelim. Gloss It. Yani bu bence gloss değil, yağ. Onu söyleyeyim. Böyle bir şey var. Hiç sevmediğim aplikatör. Üf. Rengi çok güzel.
Kokusu ve yapısı korkunç. Bir de böyle pis pis bir şey yapıyor yani kenarlarından taşırma. Renk çok güzel. Şimdi arkadaşlar bu glossları biz dışarıda rahat rahat sürmek için alırız değil mi? Hani kolaylıkla sürebilmek için. Böyle bir aplikatörle onu gerçekleştirmenin imkanı yok. Onu söyleyeyim. Taşmalar, bu aplikatörün kirlenmesi, işte fazla gelme, az gelme, felaket. Biz fırça istiyoruz yani. Biz böyle aplikatör istemiyoruz hiçbir üründe. Onun dışında gloss çok yağlı bir gloss. İçinde hangi yağ var hiçbir fikrim yok. Kuru tuttuğunu da düşünmüyorum. Kuruttuğunu düşünmüyorum ama beslediğini de düşünmüyorum. Yapısı çok dağınık. Bu çok yağlı olduğu için yapışmaz diye düşünüyorum. Ama ilerleyen süreçte bakabiliriz. Bilmiyorum şu an. Rengi güzel. Ama sürekli böyle bir elinle düzeltmek gerekiyor ya da kalemle, bilmiyorum, bir şekilde düzeltmeniz gerekiyor. Üstünden geçmeniz gerekiyor. Taşmalar, kanamalar, bulanmalar olabiliyor bunda. Yapısı kötü. Arkadaşlar Golden Rose'un şöyle bir rengi var. 118 galiba. 118 numara şöyle bir renk. Seviyorum bu rengi de. Bu şeyi sevdiğim için birkaç rengi var bende. Ben eskiden böyle renkleri çok kullanırdım ama artık çok kullanmıyorum böyle pembeleri. Sıcak pembeler, fuşya pembeler çok kullanmıyorum. Ama böyle siyah saça falan yazın iyi olabilir. Şu anda bir de göz makyajım biraz fazla olduğu için olmadı ama siz anladınız. Bu yapışkan olabilen bir gloss, onu söyleyeyim ama güzel bir gloss. Fena değil. Nemli tutuyor. Çok da içe göçtürmüyor. O güzel. Evet. Maybelline Lifter Gloss. Bunu çok seviyorum. Ice rengi. Ice. Beyaz renk. Çok seviyorum. Çok güzel değil mi? Bunu kalemle falan da kullanabilirsiniz. Bu arada bunların da biraz yapışkanlığı var arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ben bunu sade başına çok seviyorum. Çok böyle perimsi bir etki katıyor.
Ve ışığı alıyor. Işığı aldığı için dudaklarınız bebek dudağı gibi dolgun dolgun görünüyor. Bunu çok kahve olmayan nude bir kahveyle mesela Emily 203'te deneyin, çok beğenirsiniz. Bir tane random bakalım elime ne gelecek. Buna baktık. Essence'ın Juicy Bomb'u geldi elime. Bu rengi nar rengi, popping söyleyemiyorum İngilizcesini. Juicy Bomb bu renk. Nar rengi demişler. Sevmediğim aplikatör. Sürmesi falan aşırı beni çileden çıkartıyor. Ama çok tatlı bir renk, çok güzel. Bunları seviyorum ben. Gayet güzel. Jel gibi bu. Sanki şey gibi, jöle ile gloss karışmış gibi. Ama güzel duruyor. Yalnız çok çabuk siliniyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Bu seriyi 10 tane yapalım istiyorum. Biraz daha var, onlara da sonra bakarız. Watsons. Watsons'ın bir ürünü, Lovely markası. Ben bunu hiç sevmemiştim. Zaten sevmediğim glosslara koymuştum yanlış hatırlamıyorsam. Onlara da bakabilirsiniz. Deborah falan da var. Bu çok simli, çok yapışkan arkadaşlar. O yüzden sevmedim. Ama rengi falan bence güzel. Şimdi göstereceğim zaten. Böyle yoğun simleri var. Ama ince simleri var. O yüzden güzel zaten. Rengini beğendim. Ben severim böyle glossları. Özellikle kahverengi glossla kalemle falan ombre yapıp üstüne bunu sürünce çok güzel oluyor arkadaşlar. Özellikle bu rengi esmerlere öneriyorum. Yalnız bakın.
Müthiş yapışkan. Haberiniz olsun. Ona göre rengi için alırsanız alın. Onun dışında tavsiye etmiyorum ben bunu. Son olarak da tavsiye etmediğim bir ürünle bitirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoda bu şekildeydi. Buradaki elimdeki 10 tane lip gloss'u daha denedim. Birkaç tane, 10 tane daha çıkar. Onu da bir sonrakine yaparız. Çok kendimi yormak istemem. Başka işlerim de var. Şimdilik görüşmek üzere. Kanala abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.